Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Emre de var. Nerede Emre? Bu.
Selamun aleyküm.
Arkadan alttan gelmiş Emre. Arkadaşlar şimdi hızlıca bir gelişelim. Emre gel biraz ağaç kıralım. Aa, lav var arkadaşlar.
Al, al. Dur ben şu koyunu öldüreceğim.
Koyun sende. Ben ağaç kazıyorum.
Koyun nerede?
Arkadaşlar biz Minecraft'ta biraz amatör olduğumuz için.
Gel buraya. Evet arkadaşlar, bazen oynuyoruz bu paralı Minecraft'ı.
Arkadaşlar yani
Lava gitme.
biz bayağı amatörüz arkadaşlar, anlayacağınız.
Ben proyuz.
Yok, amatör demek kötü demek. Pro demek pro değil. Biz kötüyüz yani. Ben niye toprak kırdım?
Bir mağara var.
Yanlışlıkla toprak kırdım. Kırdım. Daha doğrusu.
Ben ağaç kazacağım.
Toprağı niye kırarım?
Abi kırarsan işte yükseklere bir yerlere yukarı ev yapabiliriz.
Arkadaşlar. Of of ananı. Arkadaşlar. Elmas mıydı o? Yok ben neyin kafasını yaşıyorum? Burada demir.
Ne dedin?
Emre demir gördüm.
Ne dedin sen?
Arkadaşlar biz daha amatör olduğumuz için demire bile şaşırıyoruz. Ama lan bana vurdu. Lan sebepsiz yere niye beni öldürdün? Beni boş yere öldürdü ya. Gözüne mi baktım ki arkadaşlar acaba? Şurada mıydı ya? Eşyalarım nerede?
Benim yanımda öldü galiba.
Bir yerde olabilir mi? Heh, buradayım. Emre crafting table yaptın mı?
Evet.
Tamam koysana.
Yukarı koydum. Enderman gözüne bakmamak için.
Emre gitti gitti.
Ne herkes nasıl?
Arkadaşlar bir de bunun gecesi var ya. Şöyle hemen yapalım. Bunları da toplayalım.
Abi kazma yapayım mı sana?
Yok ben yaptım kendime.
Ben de kendime yaptım bir tane.
Bir balta bir kazma.
Ben bir tane kazma.
Aha.
Abi sen şu ağacı kazsana.
Emre sende bir tane yün var değil mi?
Evet.
Tamam bende de bir tane var artık.
Bende beyaz var.
Bende de beyaz.
Dur abi gel şuraya çıkak.
Nereye? Aa kömür buldum dur. Kömürleri kazacağım öyle geleceğim.
Ya demir sandım bakırı.
Ya arkadaşlar ya.
Tam da demir.
Biz aşırı amatörüz ya. Biz belki Nether'a bile... Ay, evet Nether'a gidemeyebiliriz. Öyle böyle bir amatörlük var bizde yani. Aa, bakır buldum. Ama hiçbir işe yaramaz.
Yo ben onunla Necatör müydü neydi? Ondan yapıyorum sonra oralara şey yap. Zombiler doğunca karanlık bir yer yapıyorum oraya. Oraya zombileri sıkıştırıyorum. Sonra bütün hep üstünü açıyorum. Onları yakıyorum. Şimşekte çarptırabilirim yani. Abi gel.
Bir dakika, şuradaki iğneyi keseceğim.
Ben de buradaki ağacı, ben de bu ağacı keseceğim.
Arkadaşlar inşallah bitirebiliriz oyunu. Oyunu bitirirsek ilk bitirişimiz olacak. Ve arkadaşlar muhtemelen... Aa, koyun gördüm. Ve arkadaşlar muhtemelen biz oyunu bir 5-6 bölümden oluşturabiliriz yani Minecraft bölümlerini. Çünkü arkadaşlar biz dediğim gibi aşırı amatörüz.
Evet arkadaşlar. Yani bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Emre'nin de dediği gibi bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız Minecraft'ın yani. Videoya like atıp abone olursanız çok seviniriz. Ve arkadaşlar bildirimleri de açarsanız yine çok seviniriz. Arkadaşlar bir de oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Biz bütün herkesin yorumlarını okuyup dediğiniz her şeyin oyun videosunu çekebiliriz.
Çekmeye çalışacağız.
Evet.
Çekebiliriz. Biraz yani evet.
Zor.
Arkadaşlar.
Abi bende bayağı odun var.
Arkadaşlar bir de biliyorum bir 3 hafta gibi bir süredir baltam kırıldı.
Video gelmiyor.
Video gelmiyor evet arkadaşlar. Bunun için çok üzgünüm. Arkadaşlar yani atamadım arkadaşlar yani benim sınavlarım da oluyor arkadaşlar arada.
Beyaz koyun. Abi bir tane yapabiliriz yatak.
Okey ben iki... Oo arkadaşlar tamam geceyi at. Ay. Oy, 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 oy.
Arkadaşlar bizim şöyle bir taktiğimiz var. Aa bir tane daha koyun gördüm beyaz.
Hayır hayır gerek yok. Anam anam ay. Anam ay anam ay.
Su yok mu su?
Abi şu koyunu öldüreyim mi?
Öldürme onu, öldürme. Gerek yok. Bende yün var.
Tamam, şu yukarıda şey görmüştüm. Tamam.
Yok, bende yün yok.
Ha, evet.
Sende iki tane mi yün var? Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Öldüreyim mi?
Yok, öldürme.
Neyse.
Kalsın ya. Belki çiftlik yapabiliriz.
Evet abi. Evet abi, buraya gidiyoruz. Dur şunları da kırayım.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey yapıyorum. Emre bana bir taş kazma yapsana.
Dur taş kazıp geliyorum. Şuradan.
Arkadaşlar ben madene ineceğim bir.
Tamam ben de evi, ben oraya ağaç ev yapacağım abi.
Emre al sana, hatta ben kendi taş kazmamı atayım. Bir şey yaparsın belki. Şöyle daha hızlı atmak için oraya gittim. Envantere.
Abi neredeydi bizim ev? Burada değil mi?
<laughs> Kaç tane kazdım? Biraz fazla kaz.
Kaç tane?
Bir 11 tane falan kaz.
6 6.
Ah, bekle. Emre crafting nerede?
Ben de envanter
Tamam koy. Koy koy koy. Gece oluyor çünkü hemen.
koydum.
Çiçekler lazım.
Dur koydum.
Arkadaşlar şunlardan hemen almam lazım. Tamam aldım. Emre gel.
Bir tane
Bana yünlerini at. Yünlerini at.
var mı?
Evet var benim yünüm. At.
Tamam.
İkisini de at. Arkadaşlar hızlı olmalıyız.
Tamam. Tamam ben şu yukarı çıkıyorum.
Tamam. Bu tamam.
Yukarıda kapanacağım ben. Yukarıda kapanıyor.
Hepsini al. Sonra
Arkadaşlar ben gidip gidip gelince abim uyuyacak. Sonra sabah olacak, ben geri gireceğim.
gitti mi?
Ay gitmedim, şu an yukarıdayım. Ağaçtayım.
Tamam ben yatakları koyuyorum.
Tam var.
Evet. Arkadaşlar hemen uyuduk.
Uyu uyu.
Of tamam. Arkadaşlar ilk geceyi atlattık. Abo.
Tamam şu.
Aha arkadaşlar. Emre bana kılıç yap. Bana kılıç yap.
Dur hemen. Hemen.
Taş. Ben yapayım dur. Bende var mı? Bir dakika ya. Ben ne kadar sopam.
Bu.
Şurada şey yap. Emre sen bir şey yapsana.
Ev yapıyorum.
Hayır. Fırın yap.
Tamam dur. Yetersin.
Arkadaşlar gelecek, ben de vuracağım hemen. Apo. Bismillahirrahmanirrahim.
Gitmedi. İki tane gerekiyor. Dur ben iki tane kapayım.
Arkadaşlar öldürdüm. Of. Emre hemen yap. Bana bir taş kazma, bir de fırın yap. Bende 6 tane koyun eti var.
Koyun sandım seni.
Aa, yukarıda da iskelet var ve arkadaşlar onun şeyi var.
Elma, elma, vallahi elma.
Büyülü oku. Ve elime pişiriyor. Ağaçtan çıkıyor zaten.
Ya zor çıkıyor ama. Çıkması çok zor. Haklıyım ama çok zor.
Evet biraz zor çıkıyor.
Çıkması için 100 saat beklemen gerek. Bir tane daha elma.
Abo. Arkadaşlar. Creeper varmış.
Ben görüyorum seni abi şimdi. Abi iki tane koyun var.
Aa! Neyse arkadaşlar o ölür de ben
Şurada eşyaların.
eşyalarımı kurtarmaya gideceğim hemen. Arkadaşlar siz hiçbir iskeletin eline yayını bırakıp sizin kılıcınızı aldığını gördünüz mü?
Evet biz gördük arkadaşlar.
Arkadaşlar biz gördük yani.
Bir kere benimkini almıştı.
Ama arkadaşlar bayağı da kötü vuruyor. Fena vuruyor ya.
Evet bak 3 kalp falan götürüyor. Yok 3'ten daha fazla.
Aha. Ah. Ah.
Arkadaşlar çok fazla götürüyor yani. Öyle böyle değil.
Ah ya. Arkadaşlar çıkmadı oku. Ay yayı. Ben niye bu ikisini karıştırıp karıştırıp duruyorum?
<laughs>
Arkadaşlar bu bölüm en azından bir tane dahi olsa demir bulmak istiyoruz.
Ya ben yatakları üstte taşıyacağım.
Tamam. Benimkini de mi aldın? Ha, benimkini.
Yok benimki bende.
Dur ben alayım.
Dur bırak.
Tamam. Şimdi bana şey yaptın mı? Taş kazma. Aa, bir dakika. Şunları atayım. Meşe kütüğü var bende.
Dur ben fırın yapacaktım. Dur fırın yapacaktım.
Hayır önce bana şey yap. Öyle yaparsın.
Taş bu.
Hayır taş kazma.
Demir mi gördün?
Evet demir.
Kaç tane?
Ya görmedim. Bir tanesi gözüküyordu. Ama arkasında bir iki tane daha olabilir.
Tamam ben şuradan bir tane fırın yapayım.
Arkadaşlar böyle başka adamlara bakıyorum. Şöyle zıplıyorlar yataklarda mesela Minecraftçılar. Mesela böyle arkadaşının bir şey yapmasını beklerken. Ben niye yapamıyorum? Bakın. Lan.
Zıplarken havada böyle yapıyorlar.
Olmadı. Emre hadi at bana.
Havada böyle yapıyorlar, ben de yapamıyorum.
Hadi at. At at.
Aa yapıyorum.
Tamam.
Dur taştan.
Ben sana bekle etleri atayım.
Etler, şu tüy, şu şu. Şunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al.
Abi sen 3 tane de bana şey getirir misin bana?
Sadece ikisiyle gideceğim.
Taş.
Demir, taş mı? Tamam, taş sıkıntı değil zaten. Sıkıntı olmaz. Taşı ben... Oh. Arkadaşlar da ben buradan nasıl geçeceğim?
Ben bu toprağı havaya nasıl koydum?
Arkadaşlar şurada hemen şöyle. Arkadaşlar şöyle.
Aa, arkadaşlar en sevdiğim karakter olmuşum, benim haberim yok.
Steve mi?
Evet. En sevdiğim karakterlerden biri. Abi ağaçtan evimiz çok büyük.
Bir tane daha alayım arkadaşlar şurada.
Abi ben buraya bir tane daha ağaç ekiyorum.
O arkadaşlar. Evet, demir gördüm ama şurada creeper'la zombi var. Hemen arkadaşlar biraz taş kazacağım. Karşıya geçmek.
Abo. Ödüm patladı lan ya.
Şuradan gidersem bence olur gibi geliyor ya. Arkadaşlar bir tane daha olsa bu bölüm demir buluyorum. Ama arkadaşlar arkadaşlar arkadaş neredesin?
Ya ben şuraya deliğe bir giremedim.
Abo.
Sonunda girdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hemen koşmalıyım. Koşmalıyım. Koş. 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 Madene koş. Arkadaşlar eşyalarım gidecek. 5 dakika içinde almazsam.
Yok abi ben buradayım işte. Orada olduğum.
Abo. Bu. Nereye çıkmış o ya? Abo. Taşlarım. Biraz hızlı olacağım.
Benim çok fazla odun var.
Aa, bir taneymiş. Bakayım etrafını kazayım belki çıkar. Arkadaşlar ya inşallah bir tane daha vardır.
Şuraya bir tane fırın. Ya abi bana mı değdin yanan halinle? Yok zombi.
Emre ben zaten madendeyim ama arkadaşlar bu bölüm bir tane bile olsa şu an şey bulduk.
Abi 3 tane koyun var. Biri siyah ama.
Onları çiftleştiririz ya. Bir su bulalım da.
Abi şimdi yanan zombi vardı.
Tamam.
Abi kapatayım çabuk şurayı.
Bekle. Ben hemen bir
Sonra geliyorlar canlılar.
fırın yaptım.
Canlılar.
Şuraya koyayım.
Ay.
Arkadaşlar. Emre bana kömürleri atsana.
Abi dur. Bunu oraya değil. Diğer taraf.
Arkadaşlar ya. Ben daha böyle gelişiriz sanmıştım. Ama biz amatör olduğumuz için tabii. Aga be. Gelişemedik.
Abi ben koydum kömür.
Arkadaşlar bir de şeye dikkat edin. Minecraft oynayanlar varsa aranızda. Enderman'in yanına gidin. Tabii dikkatli olun.
Eğer yanlışlıkla gözüne baktıysanız onun gözüne bakılı tutun. O size saldıramıyor.
Böyle bir şey yok.
Var.
Gerçek değil. Arkadaşlar Emre bir yerden görmüş de ben size başka bir şey söyleyeceğim.
Ben gördüm arkadaşlar. Ben vallahi gördüm.
Emre tamam. Tamam. Arkadaşlar benim diyeceğim şey şu. Enderman'in yanına gittiğinizde bir bakın ne diyor. Herkes WhatsApp dediğini duyuyor arkadaşlar. Abo, abo. Nerede o? Aha yukarıda.
Gördüm. Dur da almaya gidiyorum.
Bende var. Ama yemeğim yok, yemeğim yok.
Dur.
Emre yemekleri attın mı?
Fırına daha yeni koydum abi. Bir tane pişmiş al.
2 tane aldım ben.
Ben de almaya gidiyorum.
Dur. Ölür. Öldüm.
Canım az da unutmuşum. Abi yaklaşma, sakın yaklaşma.
Yaklaşmayacağım. Koş. Eşyalarını al.
Selamünaleyküm.
Eşyalarını al hemen. Kaç.
Dal dal.
Emre eşyalarını al kaç.
Bu kadar ya.
Kemiğini ver. Kemik tozu yap.
La kemiği gelmedi Emre.
Dur şuraya.
Evet arkadaşlar, ikinci geceyi de atlattık.
Mor benim.
Evet, beyaz benim. Arkadaşlar Emre hep renkli olanları istiyor ya. Neyse.
Ya bana ne, ben renk seviyorum.
Hemen bir bakalım bir şey falan var mı?
Abi ben checkpoint aldım.
Ben de checkpoint alayım.
Abi ben şu koyunları evcilleştirmeye götürüyorum.
Emre öyle yapamıyorsun. Şey lazım.
Yere kazacağım, yere.
Ha. Şurayı kaz.
Dur abi, ben daha iyi bir çözüm biliyorum. Ya kazmana gerek yok.
Ha. Oraya mı sıkıştıracağız?
Hayır dur. Buraya koyacağım. Getir koyunları.
Ben getiremem Emre. Bende bir şey yok. Getirecek.
Ya getirme işte, it.
Kim mi?
İçeri it.
Girdi.
Tık.
Okey.
Diğer taraf açık mı?
Tamam. Arkadaşlar küçük bir ağıl da ama biraz fazla küçük. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.